Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market 22 Ekim 2024 Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Göz çevresi maskesi geliyor. Satış fiyatı 40 lira olacak. Yüz bakım maskesi 25 lira. Yüz bakım kremi 59 lira. Cilt bakım serumu 69 lira. Lisanslı figürlü kağıt maske 19 lira. Lisanslı parfüm 79 lira. Lisanslı yara bandı onlu paket 13 lira. Göz, dudak, kaş kalemi çeşitleri 89 lira. Ruj 95 lira. Maskara 79 lira. Organik Hindistan cevizi yağı 60 lira. Deodorant artı duş jeli kadın erkek 119 lira. Tıraş bıçağı kadınlar için 14'lü paket 78 lira. Familia çakal mendil 23 lira. Familia kağıt havlu 16'lı paket 145 lira. Familia tuvalet kağıdı 40'lı paket 219 lira. Agu Baby bebek bezi aylık paketler 239 lira. Tekli küpe seti üçlü 78 lira. Yüzük seti beşli 55 lira. Şeffaf mandal toka 35 lira. Büyüteçli tırnak makası 59 lira. Kadın soket çorap 7'li paket 88 lira. Erkek soket çorap 7'li paket 90 lira. Figürlü mandal toka ikili 39 lira. Peluş taç ve bileklik seti 99 lira. Peluş kulaklı saç bandı 55 lira. Saç masaj tarağı 79 lira. Uzaktan kumandalı led ampul 80 lira. Saç fırçası 79 lira.
Osmancık pirinç 5 kilogram 225 lira. Pilavlık bulgur 2,5 kilogram 48 lira. Nohut 2,5 kilogram 118 lira. Tukaş domates salçası 37 lira. Börülce 35 lira. Tagliatelle makarna 40 lira. Sinangil buğday unu 10 kilogram 145 lira. Çilek reçeli 1 kilogram 70 lira. Beyaz sirke 2 litre 30 lira. Sirke çeşitleri Torku marka 28 lira. Üzüm pekmezi 40 lira. Tahin 80 lira. İyotlu ince kaya tuzu 23 lira. Kase margarin Sana marka 35 lira. Coco Pops ikili avantaj paketi 109 lira. Kellogg's granolalı çikolatalı parçacıklı fındıklı 105 lira. Taşıma kasesi hediyeli. Nesquik kakaolu toz puding 18 lira. Torku Antep fıstıklı tahin helvası 49 lira. Bimboğa süzme çiçek balı 190 lira. Marmara Birlik siyah zeytin 165 lira. Cem kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin 130 lira. Salata topping çeşitleri 20 lira. Kalve sos çeşitleri 36 lira. Lütenitta Balkan sosu 28 lira. Makarna sosu çeşitleri 30 lira. Mayonez 54 lira. Ketçap 42 lira. Keten tohumu 25 lira. Makarna penne rigata 22,5 lira. Maş fasulyesi 25 lira. Kara buğday 35 lira. Sebzeli erişte çeşitleri 28 lira.
Ariel toz deterjan renkliler için 9 kilogram 290 lira. Ultra yoğun çamaşır suyu 24 lira. Konsantre çamaşır yumuşatıcı 73 lira. Hacı Şakir katı sabun 75 lira. Pantene şampuan 99 lira. Saç kremi Elidor marka 79 lira. Sıvı saç kremi Elidor marka 89 lira. Elidor saç bakım yağı 99 lira.